<laughs> Ay! Nereye gidiyorum böyle? Pamuk şeker mi o? Çikolata mı? Belki de ağzımla yakalamayı deneyebilirim. Aa! Yeni bir meydan okumaya mı geldik? Evet, yüz katman meydan okuması. Harika. Taş kağıdı keser Julie. Bu kasenin hepsi benim mi? Kırmızıyla başlayacağım. En sevdiğim. Hmm, nefis. Bunu biraz şuraya doğru çekeyim. Artık çok daha eğlenceli olacak. Boşlukları görüyor musun? Harika. Trafik ışıklarına benziyor. O zaman başlayabilirim. Hmm. Bakalım bana ne çıkacak? Ciddi olamazsın. Üç tane mi? Ha, neyse hiç yoktan iyidir. Mavileri hep sevmişimdir. Vay canına. Kaşlarına ne oldu? Şimdi sıra kırmızıda. Ay, bende de mi böyle oldu? Geriye sadece bir tane kaldı. Umarım tadı güzeldir. Olamaz şey, harika görünüyorsun. Yerinde olsam aynalardan uzak dururdum. Bu gölge de nereden çıktı? Pekala, neden sen başlamıyorsun Julie? Yaşasın. Yerinde olmayı çok isterdim. Harika görünüyorlar değil mi? Ha, çok heyecanlıyım. Gerçi bu tatlı benim için hazırlanmadı. Ama oyuncağım yanımda olduğu için şanslıyım. Sen güzelce burada otur, tamam mı? Şimdi pastamızı keselim. Merak etme, sana güzel bir dilim vereceğim. Şu güzelliğe bak. İster misin? Hey! Acaba tadı nasıl? Hmm. Daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Hmm. Ne muhteşem pasta. Bu iştahla hepsini yiyebilirim. Öyle mi? Ay canına. Ama bu çok iyi geldi. Hadi şimdi açma sırası sende. Ve... Vay canına. Bu çok büyük. Ah, sonu hiç gelmeyecek gibi. Gerçekten de çok büyük. Ah, bu çok eğlenceli. Bulutlara ulaşmama ne kadar kaldı? Vay canına, hala sonuna ulaşamadım. Bu pasta sonsuzluğa uzanıyor. Artık seni göremiyorum bile. Katmanları yavaşça tırmanabilirim. Ah, güneş gözlerimi alıyor.
Hah, böylesi daha iyi. Oh, çok rahatladım. Ah, umarım kimse görmemiştir. Burası çok yüksek ve parmaklarım donuyor. Oh, çok soğuk. Claire, artık seni göremiyorum bile. En iyisi dönmesini beklemek. Acaba televizyonda ne var? Aa, bu gerçekten Claire mi? Pasta sevenler için büyük bir adım. Ah, inanamıyorum. En yakın arkadaşım uzaya çıktı. Peki aşağıya nasıl inecek? Aynen kanka, seni görüyorum. Bu anı tarih sayfalarında da okuyacağız. Başlayalım mı? Tada! Bu Oreo'lar karıncalar için gibi. Ama çok şirin görünüyorlar. Merhaba ufaklıklar. Gerçekten tek lokmalıklar. Bak. O halde benimkiler kocaman olabilir. Woohoo! Sıcak süte bayılıyorum. Birkaç dakikaya görüşürüz. Ah, ne güzel dönüyor. Seni içmek için sabırsızlanıyorum. Ama onu ben yiyecektim Julie. Evet. Aa, devasa kurabiyem nereye gitti? Bana hiç bakma. Bu meydan okumayı hiç sevmedim. Ben de. Sütüm birazdan hazır olacak. Seni içmek için sabırsızlanıyorum. Ve işte hazır. Aa, burada ne olmuş böyle? Bu güzel pastayı torunuma versem iyi olur. Afiyet olsun. Vay canına. Senin yüzün gülsün yeter. Bu muhteşem. Buna inanamıyorum. Julie. Yaşasın, önce ben. Bir parça çikolata. Çok küçük, minnacık bir çikolata parçası. Neyse. Hmm, tadı ne kadar güzelmiş. Hepsi bitti. Sıra sende. Ay canına, demek buradalarmış. Çikolataların hepsi Claire'in tabağına dizilmiş. Evet, bence bu harika bir şey. Başlasam iyi olacak sanırım. Ama ufak bir değişiklik yapmalıyım. Muhteşem görünmüyor mu? Her şey hazırsa başlayabilirim. Çikolataya marshmallow'dan daha yakışan ne olabilir ki? İşte başlıyoruz. Şu çikolataya bak, nasıl da güzel damlıyor. Afiyet olsun. Hmm. Bakalım tadı nasıl olacak.
Ee, sen de denemek ister misin? Bunu kullanmayı düşünüyorum. Harika olacak. Şeker patlamasına hazır mısın? Gerçekten de muhteşem görünüyor. Ay! <laughs> Benim için sorun değil. Hmm, bunu daha önce neden hiç yapmadım ki? Muz ve çikolata müthiş combo. Uh, ağzımın suyu aktı. Hmm, bu tat inanılmaz. Aa, bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin? Ekşi ve tatlı harika bir ikilidir. Çok güzel görünmüyor mu? Hmm, aslında çok leziz. Ben muz yemeye devam edeceğim. Sırada minik soğanlar var. Ah, bu çok güzel olacak. Ne de olsa çikolatayla kaplanacaklar. Şunlara baksana. Hmm. Ih, tadı düşündüğüm kadar iyi değilmiş. Tamam, hiç iyi değilmiş. Acaba çikolatalı tavuk nasıl olur? Tatlı ve baharatın karışımı olacak. Bence nefis görünüyor. Hmm, hiç fena değil. Buna senin kadar katılmıyorum. Emin misin? Oh, hayır yapma. Bu iş kontrolden çıktı. Çikolata lekesi çamaşır makinesinde çıkar mı? Şuradan biraz çikolata alsam olur mu? Bu meydan okuma karnını acıktırdı mı? Seni suçlayamayız. Arkadaşlarınla bu meydan okumayı denemeye ne dersin? Bunları izledin mi? Kanalımıza abone ol ve hiçbirini kaçırma.